Köfteleri kıyma ile tavaya koyun. Bira dökün. yirmi beş dakika kısık ateşte pişirin. Eti spatula ile karıştırın. Bir soğanın kabuğunu soyun. Soğanı ince ince doğrayın. Bir kırmızı dolmalık biberin çekirdeklerini çıkarın ve küçük küpler halinde doğrayın. Birkaç diş sarımsağın kabuğunu soyun. Sarımsağı ince ince doğrayın. Büyük bir domates alın ve ince ince doğrayın. Sebzeleri kıyma ile tavaya ekleyin. İyice karıştırın. Tuz ile tatlandırın. Karabiber, tatlı kırmızı biber, tekrar karıştırın. Domates salçası dökün. Spatula ile karıştırın. Daha yoğun bir aroma ve tat için ince doğranmış maydanoz ekleyin. İyice karıştırın. Patatesleri ince dilimler halinde kesin. Su dolu bir kaseye koyun. Streç filmle kapatın ve mikrodalgada üç dakika pişirin. Patatesleri sudan çıkarın. Dik olarak fırın tepsisine yerleştirin. Patateslerin üzerine et karışımından bir kat koyun. İnce dilimlenmiş kaşar peyniriyle kaplayın. Birkaç dilim domates ekleyin. kırk beş dakika pişirin. Bu, et ve sebzeler arasında mükemmel bir uyum örneğidir. Yumuşak patatesler, bira, sebzeler ve baharatlarla aromalandırılmış sulu etle harika bir şekilde tamamlanır.